İslamofobinin yavaş yavaş İslam düşmanlığına evrildiği, yani e, Müslümanlara duyulan e, temelsiz korku ve hoşnutsuzluğun yavaş yavaş temelsiz düşmanlık ve devlet e, temelli, e, devlet bazlı bir e, ayrımcı politikaya dönüş, dönüştüğünü gösteriyor bize. Ha, bu tek örnek mi? Tabii ki değil. Yani iki bin on sekiz yılında e, belki bazılarınız biliyordur, başörtülü anneler, başörtülü veliler e, Fransa'da çocuklarının e, e, işte okul faaliyetlerine gidemiyorlar. Mü, işte, işte müsamerelerden tutun veli toplantılarına kadar. Çünkü neden? Bu laikliğe aykırı bir e, şeymiş. E, Fransız e, mahkemelerin verdiği kararına, karara göre. Bu laikliğe aykırı sembol, sembolle e, işte kamusal alanda var olmak, çocukların ve o çocukların velilerini baskı altına almak demekmiş. Ve bu konuyla ilgili çok çok fazla mağduriyet yaşanıyor. Bunların hepsi Fransa'nın en başta söylediğim farklı konular, işte başörtüsü diyoruz, dernekleşme, S T K'laşma diyoruz vesaire. E, farklı farklı alanlarda ne kadar e, devlet gücünü kullanıp kendi histerik politikasını, kendi düşmanlaştırıcı, ayrımla, e, ayrıcı, ay, ayrımcı politikasını nasıl e, tavandan tabana ilerlettiğinin bir göstergesi bana kalırsa. E, ve bu anlattığım hikaye üç dört aylık hikaye. Yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılından başladım ama son bu dernek olayları sadece iki aylık meseleler. Yani e, iki ayda bile bu kadar hızlı büyüyen bir İslamofobik dalganın e, İslam düşmanlığına dönüşmediğini ne söyletebilir bize? Yani bunun tanımını biz açıkça e, işte siz de geleceğin akademisyenleri, belki araştırmacılar, arkadaşlar, e, arkadaşlar olarak koymamız gerekli. Yani yeni tanımlar bulmamız gerekiyor. Nasıl Frankfurt Okulu bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, işte Yahudi düşünürlerden oluşan e, çokça bir e, okul, ekoldür bu. E, antisemitizmin adım adım geldiğini söylüyorsa bizim de artık İslamofobinin e, nasıl onlar anti-Judaizm'den antisemitizme geçildiğini görebildilerse ve bunu e, kavramsal olarak, akademik olarak, <clears throat> e, hukuki olarak ortaya koydularsa bizim de koymamız gerek ve burada da cesaretli olmamız gerek. Ve ondan sonra İçişleri Bakanı bir fişleme politikası duyurdu. Müjdeledi adeta Fransız toplumuna. Fişleme politikasında ne var? E, biz dedi e, radikalleşmeye meyilli olan e, Müslümanları e, şu kriterlere göre fişleyeceğiz. Ne var o kriterlerin içinde? Sakal bırakmak, başörtüsü, cuma namazına gitmek, Ramazan'da ibadet arttırmak, teravih namazına gitmek, uluslararası konulara ilgi duymak, Fransa'nın sömürgeci geçmişini eleştirmek vesaire. Bu gibi şeyler var ve bunlar resmi şeyler. Yani bunlar e, bizim e, biz biziz, onlar da onlar ve bizi zulmediyorlar diye bizim uydurduğumuz şeyler değil. E, Yani durum esasında sanki bin dokuz yüz otuzlu yılların Almanya'sından, Fransa'sından bir e, işte Yahudi olarak konuşuyoruz gibi yani durum. Ve neyin geleceği de yavaş yavaş ortada. Aynı biçimde gelmeyeceği belli. Eyvallah. Aynı biçimde gelmez çünkü dünya değişik bir yer. Dünya işte moderniteyle tanıştı vesaire vesaire ama ayrımcılık pratiklerinin ne kadar kuvvetli olduğunu e, görmemiz lazım bana kalırsa.
Savunalım.
Fransa İslam projesi içerisinde diyor Macron bunu ki o projeyle ilgili sorunuz olursa da anlatırım. Hani çok uzun bir konu şimdi on, onu da anlatırsam çok uzar. E, ama projenin te- temelinde hani e, biz kendi İslam'ımızı oluşturacağız, kendi din adamlarımızı üreteceğiz. Dışarıdan kimseyi almayacağız. Hiçbir otantiklik kalmayacak, hiçbir sahicilik kalmayacak. Fransa İslam'ı Müslümanların Müslüman olmasını, e, Müslüman olmayı reddettiği bir İslam. E, Benoît Hamon'un deyişiyle, sosyalist lider Benoît Hamon'un deyişiyle e, ya da o şey diyordu, tweet atmıştım geçen gün. İşte Fransa'da muteber Müslüman, Müslümanlığını reddeden Müslümandır. Yani bu tarz bir proje Fransa İslam projesi. Yani belki biraz egzajere ederek konuşuyorum ama yani e, projenin içeriğine vesaire girmek isterseniz gireriz. Böyle bir proje yani e, işte sosyal bilimcilerin, ülkelerdeki azınlıkların, Müslümanların, sizin gibi kardeşlerimizin vesaire e, en azından zihinlerinin bir yanını uyanık tutması lazım. Hani bunu bir ders, bir nasihat olarak söylemiyorum. Sizin de ileride işinize yarayacak bir enstrüman olur bu. Çünkü bir şey geldiğini düşünüyorum ben. E, İslamofobi dediğim şeyden çok daha kuvvetli bir şeyin geldiğini düşünüyorum. Bunun meşrulaştırıldığını düşünüyorum. E, bu sebeple zihnimizi en azından bu yönde e, biraz daha e, jimnastik yaptırabilirsek, biraz daha o kavramları açmaya, kavramları ters yüz etmeye çalışırsak daha iyi olur diye düşünüyorum.